Çünkü bir tercih yaptı. Aziz Yıldırım da zamanında bir tercih yaptı ve uyguladı. Bir gün dedi ki ben bir daha devre sezon devam ederken hoca göndermeyeceğim dedi. Yıllarca göndermedi. Helal hoş olsun, bak ona saygı duyarım. Bu kez de dedi ki Başkan Koç, ben anahtarı verdim baba, karışamam dedi. Göndermek istediğini gönderdi, aldırmak istediğini aldı. Heh, hatayı orada yaptı. En başta bak hoca sen bize Bruma'yı falan <clears throat> aldırma diyemezsin hani.
Bruma kötü oynuyor ve Braga'da, onu da söyleyelim. Portekiz'de çok iyi oyunlar oynuyor işin tuhaf. Çok iyi oynuyor.
Allah Allah, taş falan mı düştü başına acaba hocam?
Serkan
Ben hiç beğenmem kendisini.
bir şey söyleyeyim, çok iyi oynuyor. Bir sonra bir gir.
Hocam ben Alex Telles'i de beğenmiyorum ama beni dikkate almayın yani.
Hayır hayır. Ben başka bir şey söylüyorum. Beğenip beğenmiyorum. Braga'da çok iyi oynuyor. Çok iyi işler yapıyor Braga takımında.
Allah Allah. İlginç.
Birazcık takip et yakından. Yani geçtiği maçları da asist, gol çok iyi oynuyor.
Yo izliyorum da adamı ben defterden sildiğim için biraz çocuğun da ne suçu var canım? Yani zorla milleti silah dayayıp mı aldırdı kendini Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye? Yani hani çocuk pırıl pırıl genç bir delikanlı. Ben hani onunla ilgili kişisel bir problemi olduğundan değil. Ama bu kadar bonservisinden falan para döndürülen, 50 milyon 60 milyon euro döndürülen, kazandırılan bir ekonomisi olan bir adam mı Bruma? Yani affedersiniz Aydın Yılmaz'a falan çok büyük kötülükler yaptık biz o zaman. Kendi oyuncularımız bunlar. Biz Sabri'yi ıslıklamış, Necip'i ıslıklamış, Selçuk Şahin'i ıslıklamış bir futbol kültürüyüz. O zaman biz bunları niye bu kadar tepemize koydurduk? Sana ben anahtarı verdim diye.
Ama Leipzig'e gittiğini de söyleyeyim. Kolay kolay o bonservis para Leipzig oyuncu almaz.
Tabii tabii, ne paralar ya, ne paralar.
Yani sen yalnız Galatasaray, Fenerbahçe bizim için bak şu Hollanda'ya giderken öyle Leipzig alıyor.
Hocam Hollanda'ya giderken de para döndü etrafında.
Yani hep öyle düşünebiliyor musun?
Tabii abi Leipzig alıyor.
Hep o profilde oyuncular alır.
Leipzig Atınç'a da 7 vermişti yanlış hatırlamıyorum.
24-25 yaş ortalamasıyla bir kadro kurar. Bruma'yı
Yani
Bu arada Bruma 3 gol 4 asist 14 maçta.
öyle aldılar.
3 gol 4 asist 14 maçta kendini aşmış. Tebrik ediyorum.
Ama genelde de bakıyorum yani genelde de iyi oynuyor.
Keşke bu performansı Fenerbahçe'de gösterseydi. Öyle değil mi yani? Hani büyük bir hayal kırıklığı kendisi çünkü.
Ben Bruma'yı
Hatta ha bir Rossi'den iyi bir futbolcu olabilir. Bakın yanlış anlamayın. Hani ben Rossi ondan daha iyi de demiyorum. Hani ama tabii.
Rossi'nin Avrupa macerası yok.
Hani değil mi hocam?
MLS'ten alınan Amerika'dan bir oyuncu düşün.
Yani bir Rossi'den de kötü demiyorum. Yanlış anlaşılmasın yani.
hocam Rusya'ya verdiğin şansı Bruma'ya versen iyi olmayacağının bir şeyi yok mu?
Tabii tabii.
Yani muhakkak iyi olur.
Aynen. Belki çocuk beni mahcup edecek.
Yani belki sen beğenmiyor olabilirsin ama yani neticede ilk transfer bir de yani özellikle
Bir de ilk transfer.
Tabii tabii.
Yani
bakma özellikleri olan bir oyuncu. Yani sıfır bir adam değil.
Tabii canım. Sıfır bir adam değil yani. İlla ki. Yunus'un Adana Demirspor'daki haliyle Galatasaray'daki hali bir mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi kulübü de onun bonservisini almak için Fenerbahçe'nin kapısını çaldığına göre yani 4 milyon euro da verilmiş zaten.
Nefis. Hemen hemen. Hemen hocam. Hemen.
Eğer o parayı da görüyorsa verilirse fena da olmaz.
Hemen. Hemen hocam. Hiç düşünmesinler. Siz Yakınsınız.
Hayır şöyle
Aman ha yani sakın düşünmesinler bile.
Biz böyle konuşuyoruz ama bizim böyle konuşmamız bir şey ifade etmiyor sevgili Serkan.
Evet.
Neticede
Hocam Samet'i söyleyemedim. Onu da söyleyeyim, size bırakayım şimdi sözü.
estağfurullah.
Bir de Samet'i aldı ya. Ve ısrarla da oynattı.
Ya devre arası defansını organize etmek için 11,5 milyon lira bir para veriyorsun ya. Yani bu az buz bir şey değil.
Samet'le Oosterwolde hocam.
Samet'le Oosterwolde'yi hiç oynatmıyorsun. Samet'ten de alınan verim performansı da ortada zaten.
Feci.
Ama önümüzdeki sene eğer Bruma gibi bir oyuncuyla konuşulmak isteniyorsa veyahut da yapının içerisine sokulacaksa öncelikle Fenerbahçe'nin bir futbol aklının önümüzdeki sene nasıl bir yol alacağının bir oturup masaya konuşulması lazım. Ha bu Jorge Jesus mu olur? Veya başka bir Türk, yani biz de tabii bir sürü <clears throat> duyumlar alıyoruz, içeriden de kulağımıza gelen şeyler de var yeni yapılanmayla ilgili. Eğer hocayla masaya oturulacaksa da, eğer istemiyorsa veyahut da hafif bir böyle bir netameli bir havası görülürse de Jorge Jesus'ta çalışılmayacak büyük bir ihtimalle.
Hocam gidecek yani. Bence yollar ayrılacak.
Yani zaten kredisini çok çok iyi, senin de ifade ettiğin gibi iyi kullandı. Yani iyi kullan derken yani
Zaten sözleşmesi bitiyor sezon sonu.
Bitirdi.
sözleşmesi de bitiyor zaten. Yani sözleşmesi büyük bir ihtimalle yeniden yenilenmeyecek diye biliyorum açıkçası.
Evet, başkanın devam etmesi de bekleniyor. Bu arada hani Fenerbahçe kulislerinden elde ettiğimiz, biz gazeteci olduğumuz için onlar tabii futbol insanları ama belki benden de önce duymuşlardır bu dediklerimi. Başkan devam edecek gibi duruyor. Onu bir söyleyeyim. Ben şampiyon olsa da bırakacak, olmasa da bırakacak diye hep fikir beyan ettiğim için bu güncellemeyi yapayım kendi açımdan.
Ya
Ve bir yerli teknik adam düşünüyor bu sefer.
bence ya benim düşüncem şimdi başkan devam eder, Ali Bey devam etmez. O ayrı. Ama bana göre yaptığı yanlış 5 yıldır yani şu anda yaklaştığı kupa Ziraat Türkiye Kupası. Eğer bu sene kazanırsa en yaklaştığı 5 yıldır kupasız, başarısız bir Fenerbahçe var. Şimdi 5 yıl kupa almayabilir bir takım Cüneyt, sıkıntı değil. Ama doğru işler yaparsın, doğru bir yapılanma yaparsın. Bir teknik direktörlük yani bu kadar mesleğiyle zaten ülke olarak çok oynuyoruz. Hele büyük takımlar bu kadar oynamadı, kurcalamadı. Şimdi 5 senede ona yakın teknik adamla çalışıyorsun. 100'e yakın futbolcu, hep söylüyoruz. Bizi izleyenler kusura bakmasın, tekrarda düşüyor gibi oluyoruz. Ama ya bu kadar şimdi böyle devam edecekse devam etmemesi gerekir. Devam edecekse bir şeylerden ders alıp tekrar yeni bir düzen kurması gerekir. En büyük sıkıntı Fenerbahçe'de düzensizlik. Yani Fenerbahçe'de o geldi alayım, menajer bunu söyledi alayım, yerli alayım, yabancı alayım. Bunlar yanlış. Şimdi Ali Koç geldiğinde 5 sene önce Fenerbahçe taraftarı ne hayali kurmuştur? Kurduğu hayal mutlaka demiştir ki yani Fenerbahçe takımı kupalar kazanacak, Avrupa'da çok başarılı olacak. Şimdi Ali Koç'un en büyük gelme nedeni zaten ekonomi anlamda Güçlü olması değil mi? Güçlü bir profil. Yani böyle bir başkan Fenerbahçe'ye gelecek.
Tabii.
İşte Avrupa dünyanın en iyi teknik adamını getirecek ve en iyi kadroyu kuracak. Ali Bey'den beklenen bu. Maalesef nerede diyorum ya, şimdi nerede böyle geçen hatta örnek verdim o tişört örneğinden falan, aynısını söylemeyeyim. Yani Icardi alıyor senin rakibin. Bak şimdi diğer taraftan Aboubakar'ı alıyor. Şimdi Weghorst diye bir önemli oyuncu geldi değil mi Cüneyt? Weghorst'u konuşan var mı Beşiktaşlı olarak? Yok. Aboubakar'ı koyuyorsun oraya. Diyorsun ki bak diyorsun muadili bu oyuncu.
Aynen.
Kimse susuyor. Icardi aynı şekilde susuyor. Sen bakıyorsun Batshuayi, Valencia. Yani sen bunlarla, Joao Pedro'larla bir şekilde iş görmeye çalışıyorsun. En büyük sıkıntın o. Yani Ali Bey'in böyle hep böyle yani yamalık yumalak Fenerbahçe'de işler var. Şimdi Lucas Torreira'yı alıyor. Bir bakıyorsun Arsenal'den. Geçen sene Fiorentina'da devre arası gitmiş, kiralık oynamış. <laughs> 6 milyon euro veriyor değil mi Galatasaray? Ama şu anda ligimizde şu an bitse veya işte bir ay sonra bittiğinde Lucas Torreira'yı herkes ilk 11'ine yazar mı, altın ilk 11'ine?
E yani.
Yazarsın. Hayır hayır. Yani dedi yani bir 6 milyon euro veriyorsun, performans alıyorsun değil mi karşı? Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Aroa'yı alıyorsun. Olsa da olur, olmasa da olur. <laughs> İsmail iyi niyetli ama evet genç, yani belirli bir yaşta genç derken 23 yaşında olsa da olur, işin gerçeği olmasa da olur. Şimdi yani bak orada Crespo olsa da olur, olmasa da olur. Sen 3 tane oyuncu, bir tane Lucas Torreira'yı alıyorsun. Direkt onların yerine onların verdiği performans tek başına veriyor. Senin en büyük ezeli rakibin yarıştığın o. Galatasaray. Yani orada bir para veriliyor ve karşılığında bir oyuncu alınıp performans alınıyor. Şimdi bakıyorsun geçen sene işte yani Nelson'u alıyorsun 7-8 milyon euroya alındı değil mi Nelson geçen sene? O bantta aldı 7-8 milyon euro.
Tabii.
Ya Allah aşkına Kim Min-jae diye çok yani ciddi paraya bir stoper satıyorsun 18 milyon euroya. Aldığına bak 4.2 milyon euro Samet. Perez'i alıyorsun Marsilya'dan. Sol bek stoper oynar. Yani sıradan oyuncu.
Hadi gene o çok kötü değil yani.
Sana yani iyi de değil.
Yani.
Şimdi bak sen şampiyon olan takımda oynayacak edecek böyle bir profilde bir oyuncu. Oyunu çok iyi kurabilir mi? Yani kesici bir oyuncu ya. Biraz yani seyretseler, ben seyrettiklerini düşünmüyorum.
Sıradan yani.
En büyük Fenerbahçe'nin sıkıntısı. Marsilya'da bu adam top tekniği çok iyi değil. Sol ayağı var ama her an top kaptırabilir. Sert, kırmızı kart, sarı kart görmeye müsait bir oyuncu. Sen şimdi bunu alıyorsun 6'ya. Düşünebiliyor musun? Yani bir 6'ya alıyorsun, 7'ye de Nelson'u alıyorsun. Hangisi daha bir teknik adam olsan oynatırsın? Yani biri sağ ayaklı, biri sol ayaklı. Evet ama Nelson'u oynatırsın ya. Sol stoper bile Nelson'u oynatırsın. Sen 6'ya, 4'e 2 tane 10 milyon euroya düşün 18'e satıyorsun, bunu alıyorsun. Bir de sol bek, sol stoper oynatacak gibi gidiyorsun devre arası 6-7 milyon euroya da Oosterwolde'yi alıyorsun. Kim Min-jae'nin parasını Yani son kullanım tarihi geçmiş <clears throat> oyunculara direkt yatırıyorsun.
Çarçur ettin, çarçur.
Şimdi son kullanım tarihi derken bizi izleyecek ki Oosterwolde 21-22 yaşında. Ya o paraları çıkartmaz sana verdiğin parayı.